Günaydın.
Günaydın.
Roma İngiltere'sinin en sosyal merkezlerinden biriymiş. Hadi yine iyiyiz. I'm crying.
Oh no, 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 don't. Oh, you...
Üzerinde dükkanlar olan nadir köprülerden biriymiş bu. Evet, hareket etmiyor. Ya seni yerim. Ketroş'um ablalarla kaynaştı, muhabbet muhabbet açtı. En son çeşmeden böyle. Otelin konumu o kadar güzel ki gelirseniz burayı tavsiye ederim.
Mashallah. Perfect, perfect.
Pulteney Bridge işte burası. Şu arkamdaki bakın. Ve üstünde böyle dükkanlar falan var. Avon Nehri'nin üstünden geçiyor işte bu köprü. Az önce de biz de orada oturduk. Hem çok lezzetliydi hem de manzaranız çok güzel oluyor.
I don't know if there's anything exciting in the market.
Şöyle burada market var. Markete giriyoruz be. Hızlıca bakalım dedik.
They're beautiful, aren't they? All the Turkish lights.
İçimde şey çalıyor şu anda. Irmağının akışına ölürüm Türkiye.
I like him with a little cat.
Maşallah.
I know.
Catherine'e maşallah demeyi öğrettim. Sürekli böyle her durumda şey yapıyor. Maşallah diyor.
Mashallah.
Say again.
Mashallah.
Oh, French style.
<laughs> I
<laughs> Buyurun efendim, katedrale geldik. Bath Katedral. Tesla bizi ezme. Şu Tesla'ların da tipleri bence hiç güzel değil. Neyse.
think we have to go.
Are we going inside? Şimdi şey yapacağız. Bir bu katedralin içine gireceğiz. Dur size katedralin şu önünü göstereceğim. Çok güzel.
So you can see that the angels, they're climbing the ladders to heaven.
Yeah, I can see them. Ah, I get it. There is more.
Yes.
Oops. Şimdi katedralin içine giriyoruz birlikte. Bu arada burası için yetişkin 7 pound, öğrenci 6 ya da 6,5 pound öyle bir şeydi. Şey gibi büyük bayağı bu da. Liverpool'da gittiğimiz katedral gibi bu da kocaman.
Liverpool'daki katedralin içinde böyle merdivenler falan da vardı.
We have many different types of priests. So there's the bishop, then the cardinals, and then the Pope.
Pope, Cardinals and Bishop.
Yes. So the Pope is for the world. The cardinals will be for countries, and the bishop will be for areas, and the priests will be just for their church.
I get it. Okay, thank you.
So there are many, there are others as well, but that's the easy one.
Yeah. <laughs> Yeah.
So an organ is a musical instrument. It's like a very, very loud piano. So when you hear church music, can you see the angels playing the musical instrument?
Şuradalar melekler.
And this, the priest or the bishop will stand there and he will talk to the people who've come to worship. And here he will read from the Bible.
Öyle.
Rich families would have their own seats close to the altar.
Zenginsen. If you poor, you cannot steer.
Oh, if you're poor, at the back.
You have to sit.
Now that's a griffin, so you remember from Harry Potter.
Ah, nice. Harbiden çok güzel bir işlemeymiş. So, if you want to talk with God privately, you're coming here.
Yes, yes, yes. Just to be quiet and to reflect. No technology.
All of them too.
So it says, here lieth the body of M. Elizabeth.
Şimdi ben 2 saattir burada yürüyüp duruyorum. Şimdi öğrendim. Yürüdüğümüz yer var ya, şu yerler. Bütün bunların hepsi mezarmış. Milletin üstünde yürüyormuşum ya. Mezarmış bunlar hep.
Rich and important.
Rich and important. You should be.
Yes.
Okay. Katedrale buraya gömülmek için zengin ve önemli biri olmanız gerekiyormuş. Zengin ve önemli biri değilseniz buraya gömülemiyorsunuz. Her yerde hediyelik eşyacı mutlaka var. Burada da yine var. Eğer böyle hediyelik bir şeyler almak isterseniz katedralin içinden alabilirsiniz. <laughs> Bless you.
I think that's thank you.
<laughs> Şimdi katedralden çıktık ama dehşet bir rüzgar var. O yüzden bir iki dakika şapkamızı hemen takacağız. Şimdi burası Roman...
Well, maybe we can,
Later. Çok sıra var ya.
let's have a,
Şimdi burası bu Roman banyoları. Burada en çok ünlü olan noktalardan birisi işte şurası. Roman Bath. Ama şu anda bir sürü sıra var. Belki beklemeyiz, belki bekleriz. Bilmiyorum, bir bakalım. Çok sıra olduğu için biz de dedik ki gidelim diğer yerlere gezelim gezelim. Sonra geliriz. Yani en kötü ihtimal yarın sabah erkenden gelip bakacağız. O yüzden şu Roman banyolarına sonra.
oh look, there's Primark. <laughs>
Primark? Yeah.
There's always Primark.
Her yerde olduğu gibi burada da Primark var.
There's always Primark.
Yeah, <laughs> always.
To bus?
I can see how much the bus is. I'm not sure.
Okay. Şimdi şu
I think before it was about £10, which was that's a lot of money now.
Yeah, it's not worth now. Şu otobüs var ya arkadaki şu. Şey yaptık. Onunla bir tur atsak mı diye düşündük. Sonra fiyatlarına baktık internetten. 20 küsür, 30 küsür falan <laughs> görünce bize dedik ki değmez yani. Şu otobüslerle bir tur atmak için o kadar paraya biz de dedik yürürüz. Ondan sonra havada zaten yağmurlu. Yani şu açık kısmına oturup gezemeyeceksin falan. Öyle işte. Biz de yürüyelim dedik. Yağmur yağıyor şu anda.
Never be able to pronounce them. There are words in French I cannot pronounce.
Yeah. <laughs> It's hard, right?
<laughs> Because I haven't got the...
<laughs>
<laughs> I've been speaking like this for 60 years and I have to learn new ways of speaking. <laughs> They're very hard.
I know. Bakın nereye geldik. Şöyle şuraya gideceğim sizin için. Burası da yine çok çok ünlü noktalardan biri. Bu arada hani az önce çekiyordum ya, bir yere girdik. Kahve, kek falan. Şu köprünün üstündeydik işte. Üzerinde dükkanlar olan nadir köprülerden biriymiş bu. I forget the name of this bridge.
Oh, Pulteney Bridge, Pulteney Bridge.
Pulteney Bridge. İsmi de Pulteney Bridge, zaten bayağı ünlü. Burası da çok ünlü noktalardan biri. Bu da Avon Nehri. Böyle bir yer. Çok güzel ya. Bayağı fotoğraf falan çekildik. Şimdi devam ediyoruz. Bak şuraya gideceğiz. Şu Royal Crescent mı okuyamıyorum ama. Buraya gideceğiz. Bir 10 dakika falan yürümemiz gerekiyor. Öyle vardığımızda tekrar edeceğim.
This is called the circus because all the houses are built in a circle.
Yeah. Let me check. Royal.
Oh, no, we've not got there yet. But this is another famous,
Ah, it's not that. Tamam, az önceki bahsettiğim yer değilmiş. Bunların hepsi evmiş. They are very expensive, right? Ah.
very, very, very. Can you see here? These windows have no glass.
Yeah, why?
Hundreds of years ago, there was a tax on the number of windows in your house. So to avoid paying tax, they bricked the windows.
Ah.
So you will see, every so often you will see houses where the windows are bricked in, but they're lovely and they have a down.
<laughs> Ortada da böyle bir alan var.
Böyle, burası böyle evlerin olduğu, çok da pahalı evlermiş bir alan. Güzel.
The houses have chimneys.
Mission. Bacalar.
And the chimneys would get very, very dirty because of the smoke.
Yeah. Hı hı.
And little children were used to climb up inside the chimneys to clean them. They were very young, so they needed tiny children.
Hı hı.
So a lot of children had very, very bad lives.
Hı hı.
Maybe 150, 200 years ago in Britain.
Hı hı.
Very, very hard for the children.
Yeah. Geçmişte küçük çocukları çok çalıştırıyorlarmış İngiltere'de. İşte bu baca temizliğinde falan. Küçükler ya, sığıyorlar ya. O çocukları hep kullanıyorlarmış, çalıştırıyorlarmış.
But now we have laws, so you can't make children work.
Yeah, it's changed, right?
Yeah, thank God.
<laughs> Thank God. <laughs>
You're the right size to go up a chimney. <laughs> Here we are. This is Royal Crescent.
Şurada yazıyordur, size göstereyim. Şu anda da yağmur yağıyor, yüzüm var ya Allah. Royal Crescent.
Right, now what we will do, shall we go? We'll go into the museum and we can see how people lived, what the houses looked like.
Şimdi müzeye girdik. Bu evlerde eskiden insanlar nasıl yaşadıklarını falan abla gösterecek bize. Şimdi abla geldi, bize açıkladı. Ben de size açıklayayım. Bu circle işte birazdan dışarıdan da göstereceğim. Burada totalde 30 tane ev varmış ve bu evler gerçekten çok zengin insanlar tarafından kiralanıyormuş. Şu an bulunduğumuz bir evde işte müzeye dönüştürülmüş ve o dönemde bu zengin insanların nasıl hayatlar sürdüklerini gözlemleyebiliyorsunuz diyeyim. Oh.
The house would not be so dusty as last season.
No, you are right, Amelia. Not as dusty.
Father has not coughed once.
Burası.
Hour did you arrive?
Size dışarıyı göstereyim. Şöyle yarım ay şeklinde bütün evler.
Why you spend so much time in London still here, I do not know.
Ve toplamda sadece 30 ev var. Bu evlerin çok çok büyük olduğu anlamına geliyor.
Alice, do not
Biz içeri girdik, deli gibi yağmur başladı. Valla zamanlama çok iyi. Hadi yine iyiyiz.
Mm.
Şöyle merdivenlerden yukarı çıkacağız sanırım şimdi. Hadi bakalım, yukarı çıkıyoruz.
Ev bitmiyor. Gez gez bitmiyor. İnsan yorulur ya bu evde. We are going to basement, right?
We are, yes.
Şimdi de şeye iniyoruz. Bu hani evin hizmetlerin vesaire kaldığı yattığı yere gidiyoruz. Bu arada ev kaç katlı bilmiyorum. Çok katlı. Şu an böyle yeraltı gibi bir şeyine indik evin. Mutfak burası da bu şekilde. Hizmetçilerin çalıştığı, yemekleri hazırladıkları falan yer işte.
So all the money, or a lot of the money that came into Bath, and also from the neighbouring city of Bristol, was because of the slave trade. So many people who lived in Bristol, which is next door, they would either bring people from Africa and then sell them again, but also people from Africa were sent to the West Indies, to Jamaica, to work on the plantations, and people here would make money from using the sugar and the cocoa that was grown by the slaves. So it was a very dark time, and these beautiful houses were made from money from people's hardship.
Ya işte bu kocaman ev, bu zenginlik vesaire köle ticareti, kölelerden geliyormuş.
Yeah, I like the little.
Şimdi arka kapıdan çıktık. İnanılmaz yağmur yağıyor. Ne yapacağız? What we will do?
Did you want to look in the shop?
Tabii ki de her yerde olduğu gibi hediye dükkanı var. Hediye dükkanına baktık.
Oh,
Hazır mıyız? Yağmura çıkacağız. Çok yağıyor ya.
it's raining.
Cats and duck. <laughs> Biraz önce şu eve girdik. Şimdi dışarıdan size göstereceğim. Burada sadece 30 tane ev var. Öyle düşünün büyüklüklerini. Oldukça ünlü bir yermiş burası da. Öyle bir yağmur başladı ki <laughs> kaçıyoruz. Ya ben şansıma ne söyleyeyim ya. Yine yağmur, yine soğuk. Yani biz çok keyifli bir yürüyüş yapamıyoruz şu anda ama siz gelirseniz yapın. Güneşli bir günde gelin buraya, tamam mı? Bu maplerden şey yapabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Neredeyim, nereye gideceğim vesaire her yere koymuşlar. Şimdi de bir 5-10 dakikalık yürüyüşten sonra kapı zannettim şurayı. <laughs> Şeye geldik işte şu Holburne Museum.
Şeylerin fiyatlarına baktık. Galerinin 12,5 pound falandı. Biz yine dedik ki değmez. Çoğu vize zaten burada bedava. Bir bu işte 12,5 pound falan yazmışlar. Ama burada bir garden varmış. Oraya gidiyoruz şimdi. Bakın şurada sincap var. Evet, hareket etmiyor. <laughs> Ya seni yerim. Bak bak bak, zıplamaya bak. Kedi köpek gibi her yerde sincap görebiliyorsunuz burada. Böyle sabahın erken saatlerinde ya da gece falan da şey görebiliyorsunuz. Tilki. Kanala doğru yürüyeceğiz. Buradan artık yürüye yürüye otele doğru gidiyoruz. Selam tekrar. Biz şimdi otele geldik. Yorulduk. Yağmurdan ne saç kaldı ne baş, <laughs> mahvolduk. Çok yorulduk. Muhtemelen birazcık odada dinleniriz. Sonrasında akşam yemeği için dışarı çıkarız gibi gözüküyor. Birazcık dinleneceğiz. Bay bay. Biz birazcık dinlendik falan. De böyle bir yenilendik, tazelendik. Şimdi akşam yemeği yemeye gidiyoruz. Ve yine yağmur yağıyor. Of ya. As always. Şimdi şuraya geldik. Lebanese. Şimdi bir şeyler yedik. Burada oturduk, muhabbet, sohbet falan. Ufaktan kalktık. Otele doğru geçeceğiz. Şöyle şey aldık, tatlı aldık. Bir tiramisu, bir de şöyle bir şey. Bunun tipi yok mu ya şurada? Ha, dur. Bir şöyle tiramisu, bir de şöyle tatlı aldık. Bunun adını bilmiyorum. Buradan artık işte şeye geçeceğiz. Direkt otele geçeriz. Here we go.
So it's Jane Austen film and Chinese takeaway. These are the things that we are going to do before <laughs> Dilara goes home.
I'm crying.
Oh no, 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 don't. Oh, you made me say a sad thing.
Oh. <laughs> Catherine, ben gitmeden önce neler yapabiliriz diye konuştukça, aklımıza bir şey geldikçe listeye ekliyor. Ben gitmeden önce birlikte yapalım diye. Artık ikinci günü de bitirdik. Gitmediğimiz son bir yer kaldı. En ünlü noktalarından biri buranın. Roman Bath kaldı. Oraya gideriz. Sonra artık yola çıkacağız. Yarın sabah görüşmek üzere. Biz biraz dinlenelim. Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Günaydın.
Günaydın.
Tekrar günaydın arkadaşlar. Şimdi biz giyindik falan. Ondan sonra otelden çıkış da yaptık. Roman Bath kalmıştı sadece. Oraya doğru yürüyoruz. Zaten otelin konumu o kadar güzel ki gelirseniz burayı tavsiye ederim. 10 dakika falan her yere yürüyorsunuz. Şimdi de Roman Bath'e doğru devam ediyoruz.
Fiyatları merak ediyorsanız bu şekilde. Şu anda çok yoğun saatler olmamasına rağmen yine de aşırı kalabalık. Şöyle göstereyim size. Birazdan dışarı çıkacağız. Şöyle geçelim. Size şuradan göstereceğim. Şimdi burası ile ilgili size şöyle bir şey söyleyeceğim. Burası Antik Roma döneminden kalmış ünlü bir termal banyoymuş. Roma İngiltere'sinin en sosyal merkezlerinden biriymiş ki şu anda da hala popüler. Romalılar tarafından milattan önce 43 yılında keşfedilip geliştirilmiş, yapılmış. Bu da ne demek biliyor musunuz? 2000 yıl önce yapılmış yani burası. UNESCO tarafından Bath zaten korunuyor. Burası da onlardan biri. Burayı tabii ki kullanamıyorsunuz, yüzemiyorsunuz ama şey var. Bath Spa mı ne öyle bir yer var. Oraya gidip yine yüzebiliyorsunuz. 2000 yıllık olduğuna inanmak çok zor ya. Çok eski. Müzeden çıktığınız zaman da bu az önce yukarıdaydık. Alt kısmına geliyorsunuz.
I know, I know. Well, you need to go and write.
Burada bakınız. Ketroş'um ablalarla kaynaştı, muhabbet muhabbet açtı. Burası da burada en çok görmek istediğim yerlerden biriydi. Çok güzel. Bu şekilde böyle hamamın iç kısımlarını da açmışlar. İçini falan gezebiliyorsunuz. Şimdi burayı bitirdik. Çıkıyoruz.
Shall I get you one?
Yeah. En son çeşmeden böyle doğal su, kaynak suyu deneyebiliyorsunuz. İyi, sıcak.
Yes, but it's got lots of minerals. It's healing water. You'll grow to be 6 foot 10.
İyileştirici suymuş. Şifalı su. Tadı çok kötü. Öyle işte. Burada da böyle doğal kaynak suyu çıkan bir çeşme var. Deneyebiliyorsunuz. Şifalı kaynak suyu.
İngiltere'nin şifalı kaynak suyunu da içmedim demem.
There'd be a floor on top and they'd light the fires and it'd be like a sauna.
Burayı da sauna olarak kullanıyorlarmış. Bunlar zeminin altındaki şeyler. Ne diyeyim bunlara ben? Sütunlar gibi düşünün. Bunun üstünde zemin var. Ateş yakıyorlar falan. Burası sıcak oluyor. Burası da sauna olarak kullanıyorlarmış eskiden. En son bitirdiğinizde tabii ki de yine hediyelik eşyacı var. Bir şeyler alabileceğiniz. Tekrar selam herkese. Biz şimdi toparlandık artık. Geldik, bindik, gidiyoruz. Bath'ten ayrılıyoruz. Bath gerçekten çok güzeldi. Oxford'dan sonra beni en çok etkileyen yerlerden biriydi. Küçük bir yer ama çok güzel. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Buradan sonra aslında direkt eve gitmiyoruz. Bir takım planlarımız var ama emin değilim videoları birleştirir miyim yoksa ayrı bir video mu yaparım? Onu göreceğiz. Her ihtimale karşı size veda edeyim. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.
너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?